Evet, yetmiş bir numaralı soruda arkadaşlar bir e, ifade verilmiş. Px eksi bir polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan diyor. Hemen yazalım. E, P'de e, x eksi bir polinomu ve x eksi üç ile bölümünden kalan altı e, verilmiş. Şimdi sevgili arkadaşlar biz bunları e, hatırlayın. E, şöyle altı verilmiş. E, bir de diğerini de yazayım, ondan sonra konuşalım. P'de x artı iki polinomunun arkadaşlar bu sefer de x eksi bir ile bölümünden elde edilen kalanın ne olacağını e, sormuş bizim soruda. Şimdi e, arkadaşlar polinomun bölümünden elde edilen kalanları bulabilmek için kısa yol şöyle e, hatırlayın söylüyorduk. Burayı sıfırlayalım. üç. Bunu bu tarafta yerine yazalım. üç yazarsanız x gördüğünüz yerlere P iki olur ve onu da karşıya eşitliyorduk. O zaman P iki eşittir altı gibi bir e, soru e, sonuçla karşılaşıyorduk. Yani P iki eşittir altı. Bu birincisi. Sonra tekrar buraya geliyorduk. Burayı sıfırlıyorduk. bir. Burada yerine yazıyorduk. O zaman oluyordu P D üç. O zaman P D üçün cevabının e, K olduğunu e, söylüyorduk. O zaman yukarıdaki e, denklemi bir kez alalım. P D x artı bir eşittir beş x kare eksi üç x artı k şeklinde. Sevgili arkadaşlar ne yaptık? P'de iki olmasını istiyoruz. O zaman x gördüğünüz yere bir yazarsanız P'de iki eşittir. X gördüğünüz yere bir yazdınız. beş eksi üç artı k. Bunun cevabını kaç vermişler bize? altı. Yani buradan e, biz tabii ki K'ya ulaşmış olacağız. K değerimizi hemen buradan tespit edelim. beşten üç çıkardınız iki, öbür tarafa attınız. Yani eksi ikiden K dört bulundu. Şimdi P üç isteniyor. O zaman da e, sevgili arkadaşlar X gördüğümüz yere iki yazalım baştan sona. O zaman iki yazarsak P'de üç olmuş olacak. P'de üçün yerine iki yazmıştık. E, yirmi gelecek burası. Eksi altı gelecek. Artı K gelecek. E şimdi K değerine de dört yazdınız. E şuranın cevabını da on dört buldunuz. O zaman cevabımızı on sekiz olarak netleştirmiş oluruz bu soru için. Şimdi sevgili arkadaşlar şu ilk bölümde neden P iki eşittir altıyı bir kez daha göstermek istiyorum. Bakın buraları biz hızlı yapıyoruz. Hızlı yapmamız gerekiyor. Zamanımız yok. Ondan dolayı birazcık tedirginim. Hani nasıl bulduğumuzu tekrar söylemem lazım. Burayı sıfırlamaya çalışıyorsunuz. O zaman x yerlerine üç yazarsanız sevgili arkadaşlarım P'de üç eksi bir, bu sefer buraya üç yazdığınız zaman e, sıfır gelecektir. sıfır çarpı bölüm artı altı gelecektir.
Buradan direkt P'de ikinin altı olduğu sonucuna varırsınız. Aynı şeyi bu tarafta yapmaya çalışalım. P'de x artı iki polinomu eşittir x eksi bir çarpı bir bölüm var. Bir de kalan denilen bir yer var. O zaman şurayı sıfırlamaya çalışmamız gerekiyor. X gördüğümüz yerlere bir yazmamız lazım. O zaman P'de bir artı iki ilk taraf sıfırdır, sonra K gelmiş oluyor. Yani burada da P üç eşittir K'yı bulmuş olursunuz. Böyle bir hatırlatayım istedim. yetmiş iki numaralı soruya hemen bakalım. Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan üç. Sevgili arkadaşlar burada yapalım. Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalanın üç olduğunu, sonra şuradan Q'da x eksi bir polinomunun x eksi beş ile bölümünden elde edilen kalanın kaç olduğunu e, soruyor imiş. Tekrar aynı mantıkla devam ediyoruz. Şurayı sıfır yapan sayıyı buldunuz. Buraya koydunuz. Onu da şuna eşitlediniz. Sıfır yapan sayı birdir. Yerine yazarsanız bu sefer P bir eşittir üç gibi e, bir bilgi. Ondan sonra sıfır yapan sayı beştir. Bunu buraya koyarsanız Q dört olacak. Bu da buraya eşitlenecek. E, sıfır yapan sayı beşti. Yerine yazdınız Q'da dört oldu. Q'da dördün de değeri K oldu. Tamam. Şimdi e, sorumuzu tekrar buradan alıp çözelim. <coughs> P bir olması gerekiyor. Yukarıda x gördüğünüz yere kaç yazarsanız P bir olur diye baktığınız zaman üç olduğunu görürsünüz. P'de x gördüğüm yere üç yazdım. Aynen denklemi yazıyorum. Bu denklemin çok büyük bir önemi yok. Yani gerisi tamamen e, sevgili arkadaşlar bir hesaplama işlemidir. X yerine üç yazarsanız dokuz, eksi üç, bir de artı üçünüz var. Şimdi yukarısı P'de bir oldu ve siz onun cevabını üç dediniz. Aşağıda Q'da dört oldu. Zaten siz onu istiyorsunuz. Yani buranın cevabı da dokuz oldu. O zaman içler dışlar çarpımı yapıp da gerekli düzenlemelere giderseniz Q dördün cevabı, yani kalanın cevabını buradan bir bölü üç olarak bulmuş olacaksınız sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Px ve Qx polinomları ile ilgili bir bilgi verilmişler size. Ee, şimdi tekrar şunlara bakalım. Q'da x eksi bir polinomunun arkadaşlar katsayılar toplamı. Ben katsayılar toplamı için x gördüğüm yerlere bir yazarım. Sonuçta Q'da sıfır polinomu elde edilmiş oldu. Bunun da iki olduğunu söylüyor. Ondan sonra P'de üç x artı bir polinomu, onu da hemen yazayım. üç x artı bir polinomunun x ile bölümünden elde edilen kalanın kaç olduğunu soruyor. Hani e, ne demiştik? Şurayı sıfır yapan sayıyı buldunuz sıfır. Buraya koydunuz. X gördüğünüz yere sıfır yazarsanız P bir. P biri de şuraya eşitlediniz. Yani e, buradan çıkacak olan sonuç şudur. E, P'de birin cevabının kalan olmuş olması gerekiyor. Onu da şu tarafa alayım.
P'de bir de kalan. Zaten e, bizde de kalan kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki polinomu size vermişler bakın. Şu polinomda artık bundan sonra fonksiyon sorusudur. Şu bilgileri kullanacağım. Mesela Q'nun içerisini sıfır yapacağım veya P'nin içerisini bir yapacağım. O zaman P'nin içerisini mesela bir yapmak için x yerine kaç yazmam gerekiyor ona baktım. sıfır olduğunu gördüm. Baştan sona arkadaşlarım sıfır yazıyorum. Q eşittir sıfır için, şey x eşittir sıfır için P'de sıfır artı bir dedim eşittir sıfır demiştiniz. Yani sıfır eksi sıfır artı bir de iki varmış orada. Sonra sıfır demiştiniz, Q sıfır var orada. Sonra sıfır demiştiniz, sıfır eksi sıfır ve artı bir şeklinde geldi. Sevgili arkadaşlar Q sıfırın yerine iki yazarsanız ondan sonra cevabı bulmuş olacaksınız. P'de bir eşittir. Şu ifadenin cevabı beş olarak karşınıza çıkacak. iki çarpı iki dörttür. Bir de oradan cevabınız beş. Yani buradan şunu anlıyorum. E, polinomun nasıl verirlerse versinler, çarpmalı, bölmeli e, hiç fark etmiyor. Sadece istenilenleri bir yazdıktan sonra gerisi fonksiyonlar gibi yerine yazma işlemidir. Evet, bir ifade verilmiş. Bakın okumuyorum bile. E, bu polinomun e, x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Yani sizden istenilen e, şöyle bir ifadenin e, x eksi bir ile bölümünden e, kalanın kaç olduğu e, sorusu. E, dediğimizi tekrarlayalım. Şurayı sıfır yapan sayıyı buldum bir. Burada x gördüğünüz yere yazacaksınız. Sonucu da şu k'ya eşitleyeceksiniz. X yerine bir yazarsanız arkadaşlar P'nin içerisinde bir eksi P iki gibi bir sonuçla karşılaşırsınız ki bu da K'ya eşittir. E, sıfır yapan sayıyı buldum bir. İçerideki denklemde yazdım. Bunu bulmuş oldum. Şimdi ben e, bunları kullanmam lazım. P'de iki lazım bana. O zaman x gördüğüm yere iki yazarsam ikinin karesi artı iki eksi üçten dört, altı, üçü çıkartırsam üç e, olmuş oldu. Devam ediyorum. Ondan sonra buraya üç yazdığınız takdirde P'de ikinin cevabını üç bulduğunuz takdirde o zaman sizin sorunuz ne olmuş oluyor? bir eksi üçten P eksi ikiyi istiyorsunuz demektir. E, o zaman tekrar P'de eksi ikiyi buradan bakalım. P'de eksi iki arkadaşlar x gördüğünüz yere eksi iki yazacağınız için eksi ikinin karesi artı eksi iki ve eksi üç gelecektir. Şuranın dört olduğunu, şuranın eksi iki olduğunu, şuranın eksi üç olduğunu görünce eksi bir olarak bunu bulmuş oluyorum. Yani arkadaşlarım eksi birmiş sizin kalan dediğiniz polinom. Bunu görmüş oldum.
Peki devam edelim arkadaşlar. yetmiş beş numaralı e, soruya gelelim. Sevgili arkadaşlar, bir polinom, üç tane polinomdan oluşmuş. Bunların içerisinde şu verilen polinomun x artı bir ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Bakın tekrar alıyorum. E, polinomlarda e, ne sorarlarsa sorsunlar. Sadece işlem kalabalığından başka bir şey yoktur. Korkmaya gerek yoktur. X artı bir ile bölümünden elde edilen kalanın ne olduğunu soruyorlar. Tekrar aynı yere gelelim. Sıfır yapacak olan sayıyı bulacaksınız. Yani eksi bir. Şurada yerine yazacaksınız. Bulduğunuzda K'ya eşitleyeceksiniz. Sıfır yapan sayı eksi bir ise yerine yazıyorum. P, Q ve R'de eksi biri buraya yazdığınız zaman arkadaşlar burası eksi bir artı iki gelecektir. Dikkat edin. Eşitmiş K'ya. Şimdi sizler bunların içerisini teker teker yapmanız lazım. Mesela e, bulmanız ve yerine yazmanız lazım. Mesela burada ne yazıyor? R'de artı bir soruluyor. Çünkü eksi bir yazarsanız bu. R'de artı biri hemen burada buluyorum. R fonksiyonu elimde var. R'de artı bir yazdığınız zaman bir artı üçten buranın cevabı dört olmuş oluyor. E, demek ki e, şu ifade dörtmüş. Yani ne sormuş oluyor? P aç parantez Q'nun içinde size dördü sormuş oluyorlar. Tamam. Q dördü hemen bulacağım. O zaman ben Q dördü buradan hemen hesap edeyim. Q'da dört arkadaşlar. Q fonksiyonda x gördüğün yere dört yazacaksın. Yani bu şekilde üç bulmuş oluyorum. sekiz eksi üçten. O zaman buranın cevabı da eğer üç ise bu soru bize P'de üçü sormuş oluyor en son olarak. P'de üçü de tekrar aynı fonksiyonlara geliyorum bu tarafa. P'de üç arkadaşlar üç eksi altıdır. Yani eksi üçtür. O zaman sorumuzun çözümü yapılmış oluyor. Bizim kalan fonksiyonumuz eksi kalan ifademiz eksi üç olmalıymış. Evet, bir polinom veriyor. Qx polinomu ile bölümünden. Bakın aynen yazıyorum. Px polinomunu Qx polinomunu ile bölümünden elde edilen bölüm x artı birmiş ve sizlerden kalan e, istenmiş. Arkadaşlar aynı mantıkla devam ediyorum. Siz eğer çarpmanın sağlamasını yaparsanız, yani bunları yan yana yazarsanız, sağlaması bu demektir. Artı kalan isteniyorsa bunu nasıl bulacağım? Ee, sevgili gençler ne dedik? Burayı sıfır yapacak sayıyı bulacaksınız. Yani x gördüğünüz yere eksi bir yazdığınız sürece en baştan en sona kadar eksi bir yazdığınız sürece olay bitiyor.
Buradan üç gelecek. Sonra bir bir gelecek. Sonra bir dört gelecek. E, buraya eksi bir yazdığınız zaman sıfır gelecek ve istediğiniz kalanla karşılaşmış olacaksınız. Yani cevabımız arkadaşlar sekiz olmuş oluyor bu soruda kalan olaraktan.